Elma Şekeri Hobi Evi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben size bugün bu üç renkte oluşan bir motif tarifi paylaşacağım. Ee, renk kodlarını açıklama kısmına yazarım. Gördüğünüz üzere Tulip'in iki nokta yirmi milim üç numara olan ben tığını kullanıyorum. Siz elinizde bulunan herhangi bir pamuklu ipten ya da merserize, merserize ipten de bu e, tarifi yapabilirsiniz. Hadi motifin yapılışına geçelim. İlk olarak kahverengi ipimiz, ipimizle başlıyoruz. Şöyle zincir çekerek başlayacağız. Şöyle ipimizi sabitliyoruz ve beş zincir çekiyoruz. Çok sıkı olmayacak şekilde. beş zincirimizi çektik ve ilk çektiğimiz zincirle şöyle birbirine bağlıyoruz. Sonrasında üç zincir çekiyoruz ve bir tane trabzan yapıyoruz. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Zincir çekmeden iki tane trabzan yapmış olduk. Bir zincir daha çekiyoruz. Şöyle. Toplamda altı tane pardon Evet altı tane ikili trabzan yapacağız. Aralarında bir zincir çekerek. Ben dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve altıncıyı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şuradaki en üstten ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. İlk sıramızı yapmış olduk şöyle. Şöyle üç zincir çekiyoruz. Hemen üç zincir çektiğimizde şu aradaki gördüğünüz gibi iki tane trabzan arasına bir tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen bir zincir çekip boşluk bıraktığımız yere iki tane trabzan yapıyoruz yan yana. Bir zincir çekiyoruz ve şurada gördüğünüz gibi iki tane trabzan örmüştük. Onun arasına iki tane trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir zincir çekerek arttırma işlemi yapıyoruz. Böylelikle ikili trabzanlarımızı iki tane olarak örelim.
Bir zincir çektim. Alt sırada ördüğüm iki tane trabzanın ortasına trabzanlarımı yapıyorum. İki trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Şu boşluğa, bir zincir çektiğim boşluğa trabzanımı yapıyorum iki tane. Bir zincir çektim. Şöyle devam ediyorum. Bir zincir çektim. İki trabzanın arasına yaptım. İki tane trabzanımı bir zincir çektim. Boşluğa bir zincir çektim ve iki tane daha yapıp ikinci sıramı tamamlamış oldum. Bir zincir çekiyorum. En üstteki trabzanın yanındaki en üstteki yere şöyle ortadan batıp birleştir, birleştirme işlemimi yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek üçüncü sıramıza geçiyoruz. beş zincir çekelim hatta. Ve şu bir zincir çektiğimiz boşluğa şöyle üç tane trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Boşluğa bir zincir çektiğimiz boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. iki zincir. Şu aradaki boşluğa sıra sonuna kadar bu işlemi uyguluyoruz. iki zincir, boşluğa üç tane trabzan. iki zincir, üç trabzan. Ve şöyle zincir çekip üste geçtiğimiz yer vardı. iki zincir çekelim. Şöyle Bir zin, bir tane ördük, ikinci ördük ve şurada bir zincir bırakarak şuradaki boşluktan ilmek kaydırmayı yaparak sıramızı tamamlayalım. Bakın o çektiğimiz zincirle beraber burası da üç tane trabzan olmuş oldu. Şöyle göstereyim size. Işık biraz sanırım terste kaldı. Şöyle göstereyim. Evet, görünüyor. Bakın şurası zincir ve o da bizim için orada bir trabzan olmuş oldu. Şöyle. Şimdi bununla beraber kahverengi olan sıramız bitti. İki zincir çekip ben iki zincir çekiyorum. Siz bir de çekebilirsiniz. Şöyle ipimizi keselim. Şöyle sıkalım ve kahverengi iple olan kısmımız bitti. Sarı renkli ipimizi alıyoruz ve tığımıza şöyle bağlıyoruz. Sonra bu iki zincir çekip kestiğimiz yerden ipimizi geçirip bir kere de şöyle ilmek almadan bağlıyoruz. Bu iki rengi arkada yürüteceğiz. bir, iki, üç. üç zincir çekip aynı boşluğa tekli trabzan yapıyorum. iki tane. Ve buradaki zincirle beraber burası üç tane trabzan sayılıyor. iki zincir çekip arkadaki ipimizi de yürütüyoruz. Şöyle. Buraya üç tane tekli trabzan yapıyoruz. Arkadaki ipi ben artık yürütmeyeceğim. Siz isterseniz yürütebilirsiniz. iki zincir çekip sıradaki boşluğa şöyle göstereyim. Bir kere dolayıp üç seferde çekeceğim. Bak gördüğünüz gibi şöyle bir, iki, üç tane ip var. Birincisini çektim, ikincisini çektim ve üçüncüsünü. Tekrar üç tane ip var. Birincisini çektim, ikincisini çektim, üçüncüyü çektim. Şöyle biraz uzata uzata çekiyorum ki burası köşe olacağı için şöyle biraz dursun. İki zincir çektim. Aynı yere tekrar yapıyorum. Son üçüncüyü yaptım. Evet, ilk köşemizi yaptık. Görüldüğü üzere diğer trabzanlardan biraz daha uzun oldu. Burası köşe olacağı için iki tane zincir çektim. Tekli trabzanımı yaptım. Üç tane iki zincir çektim. Boşluğa üç tane tekli trabzanımı yapıyorum. İki zincir çektim. Boşluğa bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç seferde çektim. üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir çektim.
Bir kere doluyorum. Pardon. Bir kere doluyorum. Ve sonuncusunu yapıyorum. bir, iki, üç. İkinci köşemizi yaptık. İki zincir çekiyorum. üç tane tekli trabzanımı yapıyorum. iki zincir. üç tane tekli trabzanımı yapıyorum. iki zincir çektim ve köşeye geldik. Şimdi bir kere doladım. bir, iki, üç. Bir kere doladım. bir, iki, üç. Bir kere doladım. bir, iki, üç. üç sefere çektiğim ikili trabzanımı biraz da ipi uzatarak tabii çekiyorum ki köşeler biraz daha dik dursun. Aynı yere bir, iki, üç. Evet, şöyle bir, iki tekli trabzanımı yapıyorum. iki, üçüncü tekli trabzanımı yaptım. Şöyle son köşemizi yapacağız. İki zincirimizi çektik, bir kere doladık ve üç seferde biraz şöyle uzatarak bir, iki, üç, iki zincir ve bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, son köşemizi yaptık. İki zincirimizi çekiyoruz ve şurada gördüğünüz ilmeğin ortasından batıp ilmek kaydırmayla burayı birleştirip bir, iki zincir çekip ve ipimizi kesiyoruz. Şöyle şöyle elinizde düzelttiğinizde zaten göreceksiniz. Bakın. Siyah renkli ipimi aldım. İki zincir çektiğim yeri şöyle birazcık çekiştiriyorum. Yine aynı şekil ipimi şöyle bir kere sabitliyorum tığıma ve şimdi bunu burada yürütmeyeceğiz. Yani yürütebiliriz ama şurada gözükeceği için kötü durabilir. Şimdi şuradan ya da tam tersi şöyle yapalım. Şu ipimizi şöyle terse alalım.
Şuradan tığımızla ipimizi bir bağlayalım. bir, iki, üç. üç zincir çektik. Bir tane tekli trabzan. İkinci tekli trabzanımızı yaptık. Zincirle beraber burası üç ilmek oldu. iki zincir çektim. Tekrar üç tane tekli trabzan yapıyorum. Siyah renkli ipimle. bir, iki. Şöyle üç tane tekli trabzanımı yaptım. iki zincirimi çektim ve köşeye geldim. Sarı renkte yaptığımız işlemi burada da uyguluyoruz. Tek seferde doluyorum. üç ip var tığımda. Bunların hepsini tek seferde çekiyorum. bir, iki, üç. Böyle bir bir çekiyorum. Pardon, tek seferde bir bir. üç ipim var. Önce birincisini aldım. Birinci ilmeği, ikinci ve üç. Şöyle bir, iki, üç. Burada üç tane zincir çekiyorum. Tekrar üç tane ip var. Önce birinci ipi aldım, ikinci ipi aldım, üçüncü ipi aldım. Birinci ip, ikinci ip, üçüncü ip. üç tane trabzanlarımı yaptım. İkili trabzanlarımı. iki tane ip zincir çektim. üç tane tekli trabzanımı yapıyorum şimdi. İki zincir, iki zincir çektim ve iki zincir çektim, köşeye geldim. Şimdi köşeye geldiğimde bir kere doluyorum ve ipimi buradan geçirip üç tane tığımda ip var. Birinci ipten ördüm, ikinci ipten ördüm ve üçüncü ipten. Tabi biraz daha çekiştirerek aynı şekil. Şöyle ikincisi ve üçüncüsü. Diğer ördüğümüz tekli trabzanlara göre biraz daha uzun olması gerekiyor. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar aynı işlemi uyguluyorum. üç seferde çekiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, şöyle. iki zincir çektim. Tekli trabzan yapıyorum üç tane. iki zincir çektim.
Tekli trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Son tekli trabzanımı yapıyorum. Sonra köşeye geçeceğiz. Şöyle, evet. İki zincir çektim ve köşeye geldik. Şöyle üç seferde çekiyorum. bir, iki, üç. İkincisini yaptım ve sonuncusu. üç seferde çektim. Biraz ipimi uzata uzata. Çok da fazla uzatmayın. Bu sefer de boş durur. Şöyle üç tane yaptım. Şimdi iki zincir çekip tekli trabzanımı yapıyorum. Son sıramdayım. Siyah ip öreceğim. üç tane tekli trabzanımı yaptım. bir, iki zincir. Son tekli trabzanımı yapıyorum. üç tane. iki zincir çekiyorum ve bir, iki, üç. bir, iki, üç seferde çekiyorum. iki zincir çekip şuradan ilk ilmeğin başından geçirip ilmek kaydırma yaparak ve iki zincir çekerek sıramı tamamladım. İpimi kesiyorum biraz şöyle ip bırakarak ve motifimiz tabii ki de oluştu. Renk uyumu çok güzel, örmesi çok kolay. Şöyle buyurun, bakın. Şimdi ben size diğer ilmekle, diğer ördüğüm motifle pardon birleştirmeyi göstereceğim. Evet, diğer ilmeğimizden şöyle ben üç tane siyah renkten tekli trabzanımı ördüm. iki zincirimi çektim. Köşeye gelince üç tane şöyle ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, ilk ikili trabzanımızı yaptık. iki zincir çektim ve köşeye şöyle iki zincir çektikten sonra ilmek kaydırmayla birleştirdim. iki zincirimi çektim ve buradan şöyle devam ediyorum.
üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Burada evet şöyle köşeleri birleştirdik. Bir zincir çektik ve sıradaki boşluktan ilmek kaydırmayla bağlayıp bir zincir çekip sıradaki trabzanımı örüyorum. Tekli trabzan örüyorum üç tane. Şöyle göstereyim. Bir zincir çektim. Sıradaki boşluğa tığımı böyle alttan geçirip ipimi alıp ilmek kaydırma ile birleştirip bir zincir çekiyorum ve hemen sarı renkteki boşluğa batıp üç tane tekli trabzan örüyorum. Şöyle göstereyim. Birleştirdiğimiz yerler şuralar. Hemen tekrar yapalım. Bir zincir çekiyorum. Ördüğüm motifteki siyah renkli olan yerden alttan geçirip ilmek kaydırma ile birleştirip bir zincir çekip sıradaki trabzanımı örüyorum. üç tane trabzanımı ördüm. Bir zincir çektim. Şu boşluğa, sıradaki boşluğu alttan geçirip ipimi ilmek kaydırma ile birleştirip bir zincir çekip şimdi köşeye geldim. Bir zincir çektim ve köşeye geldim. Köşeye geldiğimde tek seferde doladığım ipimi şöyle gördüğünüz gibi tığ da var. Hemen bir, iki, üç. Köşeye geldik. Şu an köşedeyiz. bir, iki. Köşelere geldiğimizde iki zincir çekiyoruz ve şöyle ilmek kaydırma ile birleştirip tekrar göstereyim. iki zincir çektim. İlmek kaydırma ile birleştirip bir, iki. E, köşemi yapıyorum. Evet. Siyah renk olduğu için netleştirmeye çalışıyorum. Evet, iki zincir çekip köşelerimizi birleştirdik. Tek zincir çekip boşluklarımızı birleştirdik ve örmeye devam ettik. Evet, görünüşü böyle bakın. Ben genelde motiflerimi böyle birleştiriyorum. Ve gayet de güzel duruyor. Tabii siz farklı bir yöntem denemek isterseniz deneyebilirsiniz.
Umarım beğen, beğenirsiniz anlattığımı. Ben bundan kendime yelek yaptım. Böyle yaz aylarında kullanabileceğim. Instagram hesabıma bakıp da görebilirsiniz. İyi günler diliyorum.